Şu an tarımsal etkilenme oluyordu. Bunun çözümü Allah'a çok şükür ki kavuştu. Kar yağdı, mutluyuz. Kar yağdı, mutluyuz. Güzel bir şey. Eskiden eskilerimiz derlerdi, dedelerimiz, babalarımız söylüyor. Yani yoğun kar yağdığını, diz kapaklarına kadar geldiğini söylüyorlardı. Ama şimdi artık nedense kar yağışı bayağı bir Kasım'ın sonuna kadar arttı ve şimdi bugün Kasım'ın 25'i ilk karla buluştuk.